Arkadaşlar selamlar. Bugün size Sporzy uygulaması üzerinde profil bilgilerinden bahsetmek istiyorum. Buradaki profil bilgilerini ne kadar doldurursanız o kadar çok Sporzy uygulamasında eğitmenler bölümünde sizi yukarıda gösterirler. Kişisel bilgilerinizi bir kere giriyorsunuz. İsim, soyad, kullanıcı adı, mail adresi, uzmanlık, Instagram ve YouTube bilgilerinizi kesinlikle girip kaydedip geçin ve çıkın buradan. Bunun dışında biyografim bölümü var. Biyografi tamamen kısa bir şekilde insanların sizin hakkınızda bilgi aldıkları bir alan. Mottom sporla alakalı olabilir. Sizin kişisel mottonuz. Bunu da yazın. Bu da önemli. Sertifikalar bölümü var. Buradan sizinle beraber bir sertifika ekleyelim. Alınan eğitim, vücut geliştirme. Eğitimi veren kurum, Türkiye Vücut Geliştirme Federasyonu. Evet. Tarih, şuradan yıla geliyoruz. iki bin dokuz Mayıs, askere gitmeden hemen önce almıştım. üç yüz yirmi dört iki yüz elli dokuz sıfır iki. Kaydet tıklıyorsunuz. Burada direkt sizin sertifika bilgileriniz geliyor ve bunun karşısında direkt alınan sertifika gösteriliyor. İlerleyen zamanda buraya resim eklenecek. Siz direkt resminizi koyup e, sertifikanızın direkt öğrencileriniz, öğrenci adaylarınız size buradan ulaşacaklar. Burada adresleriniz bulunuyor. Hangi adreslerde ders verdiğiniz, kişiler sizin adreslerinizi buradan görebiliyorlar. Buraya açık adres yazarsanız öğrenciler hangi konumda olduğunuzu ve size yakın olup olmadığını da anlayabilirler. Burada hesap bilgileri bölümü var. Bu hesap bilgileri bölümünde sizin I B A N'ınız, şubeniz ve telefon numaranız yazıyor. Fatura bilgilerinizi girdiğinizde de şirketiniz üzerine faturada kesilebiliyor. Eğer şirketiniz varsa burayı ödeme platformu olarak kullanıyor iseniz. Çalışma zamanlarınızda bu sizin hafta içerisindeki hangi saatlerde çalıştığınızı ve zaman aralıklarınızı bu alttan ve üstten istediğiniz şekilde seçebiliyorsunuz. İsterseniz saati kilitle deyip belli günleri burada belirleyip o saatleri kilitleyebiliyorsunuz. İsterseniz bir hafta, iki hafta süresi devamlı değişen şekilde bu zaman dilimlerini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkalım. Takvimimin ilk önce günlük görünümünü göstereyim. Bu günlük görünümü liste şeklinde Haziran ayındaki listeyi görüyoruz. Haziran'daki verdiğim dersler, hangi dersleri hangi günler vermişim, hepsini buradan görebiliyoruz. Bu da benim aylık görünümüm. Burada sağ üst köşeden hemen bir ders ekle butonu var. Buradan düzenli bir grup dersi eklemek istiyorum. Şimdi dersin adına Kickbox yazıyorum. Zamanına geliyorum. Üstte tek ders ve düzenli ders bölümü var. Düzenli dersten direkt düzenli dersi tıklıyorum ve tarihi Temmuz'un bir gününe koyacağım. Temmuz'un önümüzdeki e, Cuma günü de başlamak üzere dersimizi ekledik. Başlangıç saati sabah dokuz olacak. Buradan saatimizi ayarladık, tamam dedik. Burada düzenli ders olduğu için öğrencilerim sekiz ders almak istiyorlar ve bana dört kişi gelecekler. dört kişilik bir kickbox dersi yapacağım. Bunu ben her hafta olarak işaretliyorum ve sekiz ders sekiz hafta boyunca bu tekrarlanacaktır diyorum cuma günlerine. Uygula dediğimde ders direkt geçiş yapıyor. Ders tipi stüdyo, birebir ders yapacağım. Geçerli paketler, ders ücretim benim bu özel bir ders olduğu için buraya ders ücretimi yüz T L olarak yazıyorum. Kapasitemiz dört kişiyle sınırlı. İleri seviye, iptal süresi iptal edilemez. Ekipmanlar olarak boks eldiveni yeterlidir. Açıklama bölümüne havlu ve su yazıyorum. Bu özel davetiyeli bir ders olduğu için burada alttan özel davetiyeliği seçiyorum ve sadece davetiye gönderdiğim öğrencilerim gidebiliyor. Şimdi bunu kaydediyorum. Kategori seçmeyi unutmuşum. Pardon, kategoriye geliyorum buradan. Alttan kickbox seçeceğim. Bir saniye. Boxing, kickbox. Kaydet dedim. Şimdi artık devam edebilirim. Şimdi bakıyorum. Normal günlük görünüme geliyorum. Burada herhangi bir görüntü yok. Yana tıklıyorum. Temmuz'a geleceğim. Cuma günü sabah dokuza burada açtığım ders gözüktü. Şimdi ben bu dersi açtım. Öğrencilerime göndermek istiyorum. Müjdem var arkadaşlar. Sizinle özel dersim var. Buradan alttan kimle yapacaksam onu tıklıyorum ve özel dersime ekliyorum. Ben şimdi bu dersin davetiyesinin nasıl gözüktüğünü size kendim kopyaladım ve buradan direkt gösteriyorum. Safari'ye geldim. Bunu çıkardım. Buraya yapıştırıyorum ve eklediğimde öğrencilerime giden davetiye tam olarak bu şekilde gözüküyor.
Boxing, kickbox yüz T L dokuz on arasında cuma günleri havlu ve su, boks eldiveni, geçerli paketler beş paket, kategori bir, ileri seviye, stüdyo. Burada altta katıl butonu var. Katıl butonuna bastıktan sonra öğrencilerimiz direkt buradan kayıtlarını yapabilecekler. İsmini, soyadını, isterse mail adresi, telefon numarası, kullanma kullanım koşulları diye metnini kabul et ve buradan derse kaydını yapıyorlar. Onlara tamamen böyle bir ekran çıkıyor. Bunu da size göstermek istedim. Şimdi buradan direkt geri dönüyorum. Dersimizi kaydettik. Dersimiz neydi? Cuma günleriydi. Bunu buradan ileriye doğru aldığımızda, aylık görünümü aldığımızda, Temmuz'a geldiğimizde bir geçen eklediğim perşembe sabahlarında olan dersim, bir de cuma günleri sabah dokuzda olan kickbox derslerim bu şekilde gözüküyor. Öğrenciler buradaki davetiyeleri gönderdikten sonra buradaki bölümlere kendi kayıtlarını yaptıklarında bu doluluk bölümü bir, iki, üç, dörtte dört olarak tamamen toplanacaktır. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.